Hepinize hayırlı günler sevgili çocuklar. Matematik dersimizde yeni bir video ile tekrar sizlerle birlikteyiz. Dersimizde 4 işlemi geçen hafta itibariyle bitirdik. Toplama, çıkarma ve çarpma konularını ilk dönemde yapmıştık. Bölme konusunu da ikinci dönemin ilk 1-2 dersinde yaptık, bitirdik ve 4 işlem konusunu tamamladık çocuklar. Bundan sonra 4 işlem hakkında kendinizi geliştirebilmeniz için onlarla ilgili bol bol soru çözmek, bol bol örnek yapmak veya günlük hayatta onunla ilgili bol bol işlem yapmak gerekiyor. Şimdi bu hafta itibariyle yeni bir konuya geçiyoruz. Üslü sayılar. Üslü sayı kavramı, üslü sayı ne demektir? İşlemleri nasıl yapıyoruz? Şimdiki dersimizde artık bu yeni konumuza başlıyoruz. Arkadaşlar, üslü sayı nedir? Üslü sayı burada bakın harflerde gördüğünüz gibi A çarpı A çarpı A. Bu A'yı bir sayı olarak düşünün çocuklar. Bu A bir sayı. 1, 2, 3, 4, 5 veya 0 olabilir. 10, 15, 20, 25, 30, 50, 100 hiç fark etmez. Yan yana aynı sayının çarpıldığını düşünün. Kaç tane A var? N tane. Yani N'den kastı şöyle anlamanız için şöyle yazsam daha doğru olacak. Örneğin 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 eşittir nedir diyeceğiz. Şimdi çarpma işlemi üslü sayı demek çarpma işlemi demek. Burada bakın A'ların yerine 2 koyduk. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Peki n tane demişti. Burada kaç tane 2 var? 1, 2, 3, 4, 5 tane 2 var. 5 tane 2 var. İşte 5'in üstüne yani 2'nin üstüne 2'yi buraya yazıyoruz. 2'yi yazdım. Burada bu sayı kaç tane ise kaç tane dedik? 5 tane 2 var. 2'nin üzerine şöyle küçük bir şekilde 5 yazıyoruz. Bunu da okurken üstünde ya zaten 2 üstü 5 diye okuyoruz. Bakın 2 üstü 5. Ve yapmam gereken işlem yine şu. 2 üssü 5 demek çocuklar. Yan yana 5 tane 2'yi yaz ve çarp. Nasıl? 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 çarpı 2 32 çıkar. İşte 2 üzeri 5 demek 2'yi yan yana 5 kere yazıp çarpmak demektir. Şimdi A sayıydı. Bu da kaç tane olduğuydu sayının. A üzeri n'i nasıl okuyacağız peki? A tabandır çocuklar. A taban. N de onun üstünde olduğu için buradaki N'ye de biz üst diyoruz veya diğer ismiyle kuvvet diyoruz. Şimdi aşağıda örneği inceleyelim. 4 var. Tabanda 4 var. Üstünde kaç var? 2 var. Biz bunu çocuklar farklı şekillerde okuyabiliriz. Nasıl okuyabiliriz? 1. 4'ün karesi. Bu karesi sözcüğü, buradaki karesi sözcüğü üssü 2 olan her sayıya biz karesi diye okuyabiliriz. Hemen örneğini veriyorum. 6 yazdım. 6'nın üzerine 2 koydum. 6 üssü 2. Ya da ben bunu okurken hemen 6'nın karesi diye okuyabilirim. 7 üssü 2 yazdım. Mesela 7 yazdım tabanda. Üzerine 2 yazdım. 7 üssü 2. Yani ben bunu okurken 7'nin karesi diye okuyabilirim. Peki ne demek bu? 7 üssü 2 ne demek? 7'yi 2 defa yaz ve bu iki sayıyı birbiriyle çarp. 7 çarpı 7. Ama biz matematikte çarpma işlemini sadece çarpıyla değil noktayla da gösterebiliriz. 7 çarpı 7 ben istersem böyle 7 çarpı 7 x ile yazabilirim. Ya da noktayla da yazsam bu da 7 çarpı 7 demek oluyor. Şimdi 4 üzeri 2'yi nasıl okuyabiliriz? Farklı okunuş şekilleri var. Neler bunlar? 4'ün karesi diye okuyabilirim. Daha sonra 4'ün ikinci kuvveti diye okuyabilirim. Veya 4 üssü 2 diye okuyabilirim. Benim size tavsiyem üslü sayıları okurken genellikle şu en alttakini 4 üssü 2, 5 üssü 2, 7 üssü 2 veya 7 üssü 3 gibi bunu kullanmanız en doğrusu olacaktır. Şimdi bu üslü sayıların bir başlangıç kısmı. Devam ediyorum. Şimdi tabanda ne var? 5 var. Üstünde ne var? 3 var. Ben bunu en doğru okunma şekli, doğru derken sizin için kolay olması için 5 üssü 3. 5 üssü 3 demek çocuklar şu demek. 5'i yan yana 3 kere yaz ve bunların arasına çarpı koy. Yani ya böyle nokta veya şöyle de yazabiliriz. Çarpı işareti. 5 üssü 3 demek 5'i kendisiyle 3 kere çarpmak demek. Bunun okunuş şekilleri de 5 üssü 3 diyebiliriz. 5'in 3. kuvveti diyebiliriz. Veya sadece 3'e özel Sadece 3'e özeldir. Küp de diyebiliriz. 2'nin de sadece 2'ye özeldi. Ne diyorduk? Kare. Bir sayının üzerinde 2 varsa o sayının karesi deriz. Bir sayının üzerinde 3 varsa alttaki tabanın küpü deriz. Biraz karışabiliyor. Soru çözdükçe daha iyi anlayacaksınız. Ama okunmasını iyi öğrenelim. 4'ün üzerinde 2 varsa 4 üssü 2'dir. 5'in üzerinde 3 varsa 5 üssü 3'tür. Altta yine örneklerimiz var. 6 üssü 3. 6 taban, üstünde 3 var. 6 üssü 3 ne demek? 6'yı yan yana 3 kere yaz ve birbiriyle çarp. 6 kere 6 36. 36 çarpı 6'yı bulmamız isteniyor. 8 üssü 2 veya 2'nin adı neydi normalde? Ne diye okuyorduk? Kare. Bunu biz şöyle de okuyabiliriz. Yazıyı biraz küçültelim. 8'in karesi diye de okuyabilirim ben bunu. Ya da 8 üssü 2 diye de okuyabilirim. 8'in karesi ne demek? 8'i yan yana 2 kere yaz, çarp. 8 kere 8, 64 çıkacaktır bunun sonucu. 9 üssü 1. 9'u bir kere yazmamı söylüyor burada. Başka bir şey yapmama gerek yok. 9 üssü 1, 9'u bir defa yaz. 9 üssü 1'in sonucu 9'dur. Eğer ki şöyle olsaydı, 9 üssü 2 olsaydı, şurada 2 olsaydı, o zaman ne olacaktı? 9'u 2 defa yaz ve ikisini birbirine çarp. 9 kere 9, 81 olmuş olacaktı. 5'in karesi veya 5 üssü 2. Ne diyor? 5'i 2 defa yaz, kendisiyle çarp. 5 kere 5, 25. 3 üssü 3. Ne demek? 3'ü 3 defa yaz, şu üssü kadar yaz ve birbirine çarp. 3 kere 3, 9. 3 kere 9, 27. 3'ü bakın çarpıyorum. 3 kere 3, 9. Şuranın sonucu 9 çıktı. 9'u bir daha 3 ile çarpmam lazım. 3 kere 9 da 27 çıktı. Size bir uyarı olsun. 0 üssü 2. Bakın ne demek 0 üssü 2? 0'ı 2 defa yaz. 0 üssü 2 demek 0'ı 2 defa yazıyorum ve birbiriyle çarp. 0 ile 0'ı çarpınca sonuç kaç çıkar çocuklar? 0 ile 0'ın çarpımının sonucu 0'dır. Buna dikkat ediyoruz. Ve hemen bazı örneklere geçeceğiz ama bazı örneklere geçmeden önce son bir uyarı yapmak istiyorum. Bir sayının, bu sayı kaç olduğu önemli değil.
2, 3, 4, 5. Üzerinde 0 varsa 2 üssü 0, üzerinde 0 olan bir sayı, tabanın hiç önemi yok. Bunun sonucu 1'dir. 2 üzeri 0 1'dir. 3 üzeri 0 1'dir. 4 üzeri 0 1'dir. 5 üzeri 0 yine 1'dir arkadaşlar. Bir sayının üzerine mesela 100 üzeri 0. 100 sayısını yazdım. Üstünde 0 var. Bu da yine 1'e eşittir. Üzerinde 0 varsa bir sayının üssü 0'sa bu her zaman sonucu 1'dir. Şimdi alttaki örnekleri yapalım. Aşağıda verilen üslü sayıların okunuşunu yazalım. Burada bizden okunuşunu istiyor. Bu nedir? Üzerinde 2 olunca karesi diye okuyabiliyordum. Ya da şöyle ben ikisini birden yazayım. İki şekilde üç şekilde okuyabiliriz de bizim için ikisi daha önemli. Buna üzerinde 2 olduğu için 5'in karesi diyebilirim. Bir başka yazım olduğunda 5'in pardon şöyle 5 üssü 2 diye de okuyabilirim. Peki bu ne demek? İşlem olarak işleme dökersem bunu 5'i 2 defa yaz diyor ve bu iki sayıyı birbirine çarpıyor. 5 kere 5 25 çıkar sonucum. Onun üzerinde 3 var. Nasıl okuyorum? Şuradan basabiliriz. 10'un küpü diye okuyabiliyorum. Veya ikinci okuma şeklim 10 üssü 3 diyebilirim. Peki ne demek bu 10 üssü 3? 10'u 3 defa yaz ve birbiriyle çarp. 10 üssü 3 demek 10'u 3 defa yazıp çarpmak demek. 10 çarpı 10. 10 çarpı 10 100'dür. 100 çarpı 10 da 1000'dir. Bunun sonucu mesela 1000 çıkar. 30'un üzerinde 2 var. Bunu nasıl okuyoruz çocuklar? 30'un karesi. Ya da farklı bir şekilde okumak istersem 30 üssü 2 diye de okuyabilirim. Ne demek bu? 30 üssü 2. 30 ile 30'u 32 defa yaz, birbiriyle çarp. 30 çarpı 30 da eşittir. Ne çıkar? 900 çıkar. 30 30 çarpımında 900 çıkar. Sonra 4'ün üzerinde 3 var. Nasıl okuyoruz? 4'ün küpü diye okuyoruz. Şurası yarım çıkmış. 4'ün küpü diyoruz. Ya da bir diğer okuma şekliyle 4 üssü 3 diyoruz. Yani 4'ü birbiriyle 3 kere çarp. 4 çarpı 4 çarpı 4. 7 üssü 2. Bunu 7'nin karesi diyoruz. 7'nin karesi diye de okuyabiliriz. Ya da 7 üssü 2 diye de okuyabiliriz. 7 üssü 2 demek 7'yi kendisiyle 2 defa çarp demektir. 7 kere 7 49 etti. Ve son olarak 1'in üzerinde 3 var. Bunu da nasıl okuyalım? 1'in küpü diyebiliriz. Ya da 1 üssü 3 diyebiliriz. 1'i yan yana 3 kere yaz çarp. 1 çarpı 1 çarpı 1. 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1. O zaman sonuçta 1 çıkar. Şimdi çocuklar şunu açalım. İlk kısmı yaptık. Size burada ikinci kısımda, ikinci örnekte okunuşlara göre üslü sayıları yazalım demiş. 11 üssü 3 nasıl yazarım? 11 üzeri 3 diye yazarım. Bunları yapıyorsunuz ve üçüncü etkinlikte de üslü sayıları tekrarlı çarpım olarak yazın. Mesela 4 üzeri 3. Ne demek bu? 4'ü yan yana yaz, 3 kere yaz, çarp. Bunları ikinci ve üçüncü şıkları bu yaptığım örneklere göre sizler de yapıyorsunuz. Mesela 8'in küpü ne demek 8'in küpü? 8'in üzerine kaç yazacak? 3 yazacak. Bu 8'in küpü demek. 5'in karesi veya 5 üssü 2. Ne demek? 5'i 2 defa yaz, çarp demek. 5 çarpı 5. Bu üst tarafı ve alt tarafı sizler de bu benim yaptığıma göre yapıyorsunuz. 58. sayfaya bakıyoruz. 58. sayfanın da çocuklar 4. ve 5. etkinliğini istiyorum sadece sizden yapmanızı. 4. ve 5. etkinliği yapıyorsunuz. Şöyle bir gösterme nedir? Yine üslü sayı olarak yazalım demiş. 10 çarpı 10 çarpı 10. Nasıl yazarım 10 çarpı 10 çarpı 10? Ne demek? 10 zaten taban, sayının kendisi. Kaç tane 10 yazmış? 3. O zaman 10 üzeri 3 yazıyorum. Altta üslü sayıların değerlerini bulalım demiş. Mesela 4'ün karesi ne demek? 4'ü 2 defa yaz çarp demek. 4 çarpı 4 eşittir 16. Sizden şu yukarıyı ve aşağıda yapmanızı istiyorum. Ödevinizi tekrarlıyorum çocuklar. 57. sayfada 2 ve 3. etkinlik, 58. sayfada 4 ve 5. etkinliği yapın ve bana gönderin ki kontrol edebilelim. Hepinize hayırlı günler diliyorum sevgili çocuklar. Kendinize çok iyi bakın.